Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte roket oyunu oynuyoruz. Bugün roket oyununda devamını çekiyorum. Bugün, bugün devamında becerikli olacağız. Pro olacağız. Roketimizi resetliyoruz. Şimdi buradan hemen videoya geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir tane buton var ya. Bu buton bastığınızda e, böyle mekanınız kalkan açıyor. Kimse giremiyor. Mesela bak e, bu kişi de açmış. Bu açmamış ama giriliyor çünkü. Girilmeyenlere kalkan açmış deniyor. Bunun roketine de oturabiliyoruz. Şimdi hemen buradan biraz para kasalım. Yan yürüdüğüme bakmayın. Şimdi hmm, çıkıyoruz diye çekiyoruz. Dü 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 dü. Bas bir yere. Bir yere bas. Dolmuş. Ya kim öyle yapıyor bong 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 diye? Hiç anlamadım. Hayır. Burada ben değilim. Şu kalkanı açmışa geliyor mu bir bakalım. Ay gel. Ana atıyor. Kalkan da güzel ha. Biz bununla çıkalım. Uçacağız. Uçmaya hazırız. Oraya çıkabilirim diye düşünüyorum. Çok yavaş gidiyor bu arada. Oraya çıkamayız, çıkamayız, çıkamayız. Çıkamayacağız mı? Çıktık sayılır ama çıkamadık. Böyle böyle para kasacağız işte. Yanına bir tane daha yer eklendi mi? Alınıyor galiba, bilmiyorum. Şuradan hatta deneyelim. Göstermiştim dünkü videomda bunu. Buradaki yerler var. Bu buradaki yerlerden de alabiliyorsunuz. Bizim iki var. İki var. Bunu bir tane daha sayı eklenecek.
Şimdi buradan ne yapsak ne yapsak? Benzin toplayacağız. <laughs> Ne yapsak diyorum, benzin toplayacağız. Ya Tycoon'la e, e, bazen beziyorum, anlamadım. Bazen beziyorum Tycoon'da, bazen bezmiyorum, bazen beziyorum, bazen bezmiyorum. Bezdiğimde bak neler oluyor hiç anlamıyorum. Bez diye beziyorum. Hatta e, dünkü videomda bezmiştim, içime gına girmişti. O zaman bezmiştim ya da gına girmişti içime. Şimdi buradan e, yetmiş beş gibi bir tane benzinimizi dolduruyoruz. Ay, yanlış yere girmişim. Ay, ay dibdeyim. Uy, ya. Öldüm. Yeni robot güncellemeleri de var. Göstermiştim size dünkü videomda zaten. Heh. Du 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 dun du dun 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 du dun du dun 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 du dun du dun dun.
Ten, nine, eight, seven,
Oturduk gidiyoruz.
five, four, three, two, one.
Pi, pi. O. elli yapacağız şimdi onu. Bir. Şimdi arkadaşlar benzin toplamaya gidiyoruz. Şimdi buradan ne yapsak ne yapsak? Tabii ki de benzin toplayacağız. Ne yapacağız başka zaten.
Onları almaya çalışacağım. Burada boş bir yer varmış ama ben almadım orayı. Birkaç benzin koyacağım ona çünkü o katmana varacağım. Birkaç daha benzin koymam lazım. <laughs> Birkaç tane benzin koyacağım. Çıkıyoruz, basalım. Bastık abi.
Nine, eight, seven,
Bakalım nasıl olacak.
five, four, three, two, one.
Of. Hızlı gittik ya. Bizim roket coştu. Diğer katmana varabilir miyiz? Onun bir üstündeki katmanda çok merak ediyorum. Benzinimiz var. Çıkacağız. Çıkacağız. Çıkabileceğiz.
Çıkacağız galiba. Evet evet evet. Yes. Çıktık ya. Daha nereye gidiyoruz? Gittiği yere kadar gitsin işte. Roket gidiyor gidiyor gidiyor. Bitti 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 bitti. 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 Oha. Of. yirmi dört oldu. Ay. Çok da yüksekten çakılmadım. Üstten de bir tane benzin alırız. Şimdi çıkalım çıkalım. O ses nereden geliyor? Ben parkurlarda uzmanım. Yani bir tane de parkur videosu çekerim de ben bu parkurda ustayım ya. Eski parkurculardan kim kaldı? Karşıyım. Bak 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 bak. Hop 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 hop. Bir tanesini atladım. Ay, eski parkurculardan. Şimdi kim kaldı bakalım. Şimdi eski parkurculardan kim kaldı? Karşıyım, karşıyım, karşıyım. Bizim roket nereye çıktı abi? Nereden nereye çıkıyor belli değil ki bizim roket. <gasps> Ya abi hep de düşüp durulmaz. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop. Hayır. Olmaz böyle bir şey. Böyle bir şey görmedim ben. Abi yarım saate çıkamadım ha. Yarım saat sürdü neredeyse. Hı. Of, o adam bu katmanı geçti be. Adam tabii pro. Bir tane güncellemede bir tane ne vardı? Güncelleme gelmiş oyuna. Allah ya, öf. O kadar çıkıyorum, yarım saat sürüyor. Olmaz böyle bir şey ya. Hadi. Olmaz olmaz olmaz. İzin vermem, izin vermem, izin vermem. İzin verdirtmeyeceğim. Kanki benimdir bu. Bu bunlar benden sorulur. Ya abi öf ya. Allah Allah. İçime gına girdi he. Böyle bir şey görmedim ben. İçime gına giriyor he. Gına gına. Bezdirdi artık beni. Oyun beni bildiğin. Bezdirdi bezdirdi. Uf uf. Nereye kadar çıkıyorum oradan nereden nereye düşüyorum ya. Böyle bir şey görmedim ya. İçime gına giriyor.
Ya öf, bezdim ya. Allah Allah. Bezdim bezdim bildiğin. Allah Allah. Sonunda ya. Allah Allah. Çıkmama, çıkamamaktan bezdim bezdim. İçime gına girdi. Allah Allah.
Ten, nine, eight, seven, six.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.